Arkadaşlar merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası T Y T Fizik ikinci modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü konu başlığımız elektrikte güç ve enerji. Test on üç. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Şekilde on ohmluk dirençten dört amper akım geçmektedir. Buna göre direncin gücü nedir? Güç neydi arkadaşlar? P eşittir. Şöyle genel ifadeyle yazalım. Birim zamanda yapılan iş demektir. İş de enerjideki değişim. Enerji bölü zaman. Enerjinin yerine de elektriksel olarak ne yazabiliriz? Q çarpı V bölü T yazarız. V ya da Q'nun yerine arkadaşlar şunu yazabilirim. Q neydi? I çarpı T idi. Çarpı V bölü T dersek T'ler karşılıklı giderse bu durumda P eşittir I çarpı V olur. Biz V'yi ekstradan şöyle I çarpı R olduğunu biliyoruz. Eğer V'nin yerine I çarpı R yazarsam V çarpı I çarpı R. Şöyle bu ifadeyi, güç ifadesini I kare çarpı R olarak da yazabiliriz. Bu hatırlatma olsun arkadaşlar. Şimdi verilerin tamamı verilmiş. Dolayısıyla burada ifadeyi yazacak olursak akım dört, dördün karesi çarpı direnç de ondur. Dolayısıyla on altı çarpı ondan yüz altmış watt olur arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Şuradan interneti kapatayım arkadaşlar bu arada. Bizi rahatsız etmesin. Evet. Şimdi şekilde R direncinden beş amper akım geç-, geçerken voltmetre otuz voltu gösteriyor. Buna göre direncin gücü kaçtır? Voltmetrenin gösterdiği değer otuz volt. Şimdi P'yi şöyle de ifade edebilirdik. I çarpı V, yani R'yi bulmadan istersek bulabiliriz de. Akım beş amper, potansiyel otuz olduğuna göre ikisinin çarpımı yüz elli watt olur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olur. Ha, istersek arkadaşlar şuradan e, direnci de bulabiliriz. Sonuçta bakınız şu uç ile şu uç arasını ölçüyor voltmetre. V neyi ölçer? Ve sonuçta I çarpı R'yi ölçer. Dolayısıyla otuz eşittir. Akımı biliyoruz beş. Bu durumda direnç ne olur? altı ohm olur. Şimdi buradan yine gücü bulacak olursak I kare çarpı R'den akımı biliyoruz. beş, beşin karesi çarpı altı, yani yirmi beş çarpı altı yine yüz elli wattı bulurduk arkadaşlar. Evet. Peki devam edelim. R bir ve R iki dirençleriyle şekildeki devre kurulmuş. Buna göre R bir direncinin gücü kaçtır diyor. Şimdi bu dirençler e, seri. Seri olduğu için R eş eşittir. İkisini Normal topluyoruz. Dolayısıyla beş artı on beşten direncimiz ne olur? yirmi ohm olur. Şimdi potansiyel eşittir I çarpı R eş dersek potansiyelimiz altmış. Devreden geçen akımı bilmiyoruz. Eşdeğer direnci yirmi bulduk. Bu durumda akım üç amper olur. Şimdi R birin gücünü istediği için hemen P bir diyelim. I kare çarpı R dersek akımı biliyoruz. üç, üçün karesi çarpı beş. Dolayısıyla dokuz çarpı beşten ne olur arkadaşlar? kırk beş watt olur. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Soru dört. Bunların güçleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi bunlardan geçen akımları şöyle belirleyelim. Şimdi bu paralel R iki ile R üç. Şu uca kırmızı renkli kalemle işaret koyarsak, şuraya da yeşil dersek, kırmızı ile yeşil arası potansiyel eşit. Potansiyel eşit demek I'ları eşit demek. Çünkü V eşittir neydi? I çarpı R'ydi. Dolayısıyla ona göre akım değerleri vereceğim. dört ile altının ortak katı ne olur? on iki. Dolayısıyla ben buradan üç I akımı geçirirsem buradan iki geçiririm. Bu durumda buradan gelen akım ne olur? beş I olur. Güçleri karşılaştıracağım için güç eşittir I kare çarpı R'den yazabilirim. Şimdi başlayalım. P bir akım beş, beşin karesi yirmi beş, yirmi beş I kare çarpı R, buna yirmi beş diyelim. P iki, şimdi buradan geçen akım üç, üçün karesi çünkü I kare çarpı R dokuz, dokuz çarpı dörtten otuz altı ile alakalı bir büyüklük olur. P üçte akım iki, ikinin karesi dört, dört kere altı yirmi dört olur. Bu durumda en büyük P iki, sonra P bir, sonra P üç olur. P iki, P bir, P üç cevabımız da D olur arkadaşlar. Soru beş. Şekildeki devrede dört ohmluk dirençten üç amper akım geçmektedir. Buna göre on saniyede dirençten açığa çıkan enerji nedir? Ee, iş neydi arkadaşlar? Enerjideki değişim. Elektriksel işi de biz nasıl tanımlıyorduk? Q çarpı V. Yük neydi? Akım çarpı zaman çarpı V dersek o zaman enerji eşittir. Bunu biraz düzenlersem V çarpı I çarpı T, aklınızda kalması için Ecevit diyebilirsiniz. Eski başbakanlarımızdan veya E vitamini de diyebilirsiniz. Enerji, E vitamini, enerji A, vitamin aldım, enerjim arttı gibi. Şimdi on saniyede dediği için hemen yazalım. E eşittir. Şimdi V'yi şöyle de yapabilirim. Aynı zamanda V'yi açtığım zaman arkadaşlar I çarpı R'dir. Bunun yerine I çarpı R yazarsam bu durumda I kare R çarpı T olur burası. Yani potansiyeli bulmadan çözüme gitmek açısından. Akım üç, üçün karesi, direncimiz dört, on saniye demiş. Şurası dokuz, dokuz kere dört otuz altı, on ile de çarparsak üç yüz altmış Joule olur değerli arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği.
Soru altı şekildeki devrede altı ohmluk dirençte on saniyede açığa çıkan ısı enerjisi nedir? Şimdi önce şu ikisinin eşdeğerini bulalım. Paralel oldukları için bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki. Uzun yoldan yapmıyorum. Kestirmeden şöyle yapıyorum. İkili dirençleri çarp bölü topla. Çarpımları bölü toplamları on sekiz bölü dokuz iki ohm eder. Dolayısıyla şunun yerine arkadaşlar iki ohm yazabiliriz. Şimdi biz bunun yerine iki ohm yazsak bu ikisinin yerine sekiz de burada ne eder? on eder değil mi? Eşdeğer toplam eşdeğer direncimiz R toplam on ohm eder. Şimdi biz potansiyeli biliyoruz. V eşittir I çarpı R eş dersem potansiyel altmış. Akımı bilmiyorum. Buradan akımı altı bulurum arkadaşlar. altı amper. Şimdi bu ana kol akımıdır. Şuradan gelen altı amper bir bu kola bir bu kola ayrılacak. Şimdi bu uçlar aynı. Şu uçlar da aynı olduğu için buradaki potansiyel eşit. Yani I'lar eşit olacak. O zaman altıyı öyle bir ayrıştıracağım ki arkadaşlar. Şöyle diyelim. iki amper buradan geçse on iki. dört amper buradan geçse bakın toplamları altı etti. Potansiyeller de iki kere altı on iki. dört kere üç on iki. Şimdi bizden altıyı istemişti. Oradan ısı enerjisini. O zaman E eşittir. Neydi? I kare R çarpı T. Akımı bulduk. Altılık dirençten geçen iki idi. ikinin karesi. Direncimiz altı. Şu kare. Ee, yüz saniye demiş arkadaşlar. Dolayısıyla burası dört kere altı yirmi dört. iki tane de sıfır var. Joule eder. Cevabımız B seçeneği olur. Soru yedi. Bir elektrikli sobadan sıfır virgül beş amperlik akım geçtiğinde on dakikada on beş bin joule ısı enerjisi yayıyor. Bu sobanın direnci nedir? Enerji neydi arkadaşlar? I kare R çarpı T idi. Şimdi on beş bin joule demiş, eşittir. Akım bir bölü iki. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört eder. Direnci bilmiyoruz. on dakika. Şimdi bunu saniyeye çevirmek lazım. on çarpı altmış olur. on çarpı altmış. Şimdi bunları karşılıklı sadeleştirelim. Şunlar, şunlar, şunlar gider. üçe bölsek iki. üçe bölsek beş olur. Şöyle şu giderse burada iki olur. iki kere beş on olur. Burada bir tane de sıfır kalmıştı. Şuradaki. Dolayısıyla cevabımız yüz on olur arkadaşlar. B seçeneği. Soru sekiz. Gücü iki kilowatt olan bir elektrik sobası altı saat kullanılmıştır.
Elektrik enerjisinin bir kilo bir kilowatt saati sıfır virgül beş T L olduğuna göre e, soba kaç T L e, değerinde enerji tüketir? Şimdi gücü iki buçuk kilowatt, yani bir saatte bu kadar harcıyor. O zaman altı saatte altı çarpı iki buçuk harcar. bir kilowattı sıfır virgül beş ise bu kadar kilowattı T L değeri açısından bir bölü iki ile tekrar çarparız. Dolayısıyla burası on beş yapar. on beşin yarısı arkadaşlar yedi buçuk T L yapar. Cevabımız C seçeneği olur. Soru dokuz şekildeki devrede R bir direncine de on saniyede yedi bin beş yüz jül enerji harcanıyor. Üreticinin E M K'sı kaçtır diyor. Şimdi E bir için yazalım. Nedir? I kare R çarpı T. Sonuçta buradaki akım aynı ana kol akımı, tek bir akım var. Şurası yedi bin beş yüz demiş. Eşittir. Akımı bilmiyoruz. I kare direncimiz on. R bir için çünkü bunu yazıyorum. otuz saniyede gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Şu iki tane sıfır gider. I kare eşittir yirmi beş ise I eşittir beş amper olur arkadaşlar. Devreden geçen akım beş amper olduğuna göre şimdi V eşittir I çarpı R eş yazarsak potansiyeli sormuştu bize. Şimdi ana kol akımı beş, toplam direnç on burada, yirmi de burada. Bunlar seri olduğu için düz topluyoruz. Dolayısıyla toplam potansiyel yüz elli volt olur. Cevabımız A seçeneği sevgili arkadaşlar. Peki devam edelim. Ee, gücü yirmi watt olan bir lamba her gün beş saat kullanılıyor. Ee, elektrik enerjisinin bir kilowatt saati sıfır virgül beş T L olduğuna göre lamba bir ayda kaç T L değerinde enerji tüketir? Şimdi kilowatt bu watt vermiş. Kilonun binde biridir. Bunu bine bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bine böldüğümüz zaman yirmi bölü bin yazarsak birer tane sıfır gider. Demek ki şu kadar kilowatt harcıyormuş günde. Şimdi bir kilowattı bu kadarmış. Peki şimdi şöyle diyelim. Her gün beş saat. beş saat. Kilowatt nedir? Bir saatte harcanan. O zaman her gün beş saatse o zaman bir günde bir günde beş saat harcadığına göre beş çarpı iki bölü yüz kilowatt harcıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar harcıyor. Şimdi bize diyor ki otuz günde ne kadar harcar? otuz günde de bir günde bu kadar harcıyorsa otuz günde bunun çarpı otuzu harcanır. Tamam. Bu kadar harcanan. Peki kilowatt saat, bu harcanan kilowatt saat harcanan harcanan Kilowatt saat. Peki bir kilowattı işte sıfır virgül beş ise bu kadarı ne kadardır? O zaman beş çarpı iki bölü yüz. Bu bir günde harcanandı. Bu otuz günde harcanan. Bu toplam harcananın bir de parasıyla çarpalım. sıfır virgül beş T ya. bir bölü iki ile çarpıyorum. Şimdi şurası on eder. Bu gitti. Bu sıfırla bu gitti. Dolayısıyla üç bölü iki kalır. Bu da bir buçuk T L yapar. Cevabımız D seçeneği olur. Soru on beş. Gücü iki bin watt olan bir ütü her hafta sonunda dört saat kullanılıyor. Her hafta sonunda bir kilowatt saat elektrik enerjisi sıfır virgül beş T L olduğuna göre ütü bir ayda ne kadar harcar? Şimdi kilowatt cinsinden olacağı için bine böldük. O zaman bir kilowatt, şey iki kilowatt. Her hafta sonunda dört saat. bir kilowatt saat değil mi? Bu bir saatte harcanan iki kilowatt. dört saatte iki çarpı dört harcanır. Şimdi dört hafta bir ay dediği için dört hafta bir aydır. dört alacağız. Bunu da arkadaşlar ücret ile çarpacağız. O da bir bölü iki T L'ymiş. Bu durumda ne olur? on altı otuz iki, otuz iki bölü ikiden on altı T L olur. Cevabımız E seçeneği. Soru on iki. Şekildeki devrede belli bir T süresinde R bir direncinden açığa çıkan ısı W bir, R beş direncinden W beştir. Buna göre oranları kaçtır? Sevgili arkadaşlar bakın bu uca kırmızı noktalar koyuyorum. Mesela A harfi demiş olayım. Şimdi şuraya da dikkat etmenizi istiyorum. Buraya yeşil dediğim zaman burası kırmızı yeşil, yukarıda kırmızı yeşil. Dolayısıyla aşağının potansiyeli yukarıya eşit olacak. Şimdi dört ile on iki paralel. Önce buradaki toplam eşdeğeri bulalım. R bir üstü diyeyim buraya. Çarp bölü toplası yani on iki çarpı dört on iki artı dört ne olur? kırk sekiz bölü on altıdan üç ohm eder. Şurası üç. E bir tane de burada var dört. Yukarısı dört, aşağısı bir. E buranın potansiyeli eşit olması lazım kırmızı ile yeşil. dörde bir. O zaman buradaki akımı nasıl geçirelim arkadaşlar? Öyle bir şey yapalım ki. Şimdi çok dikkat. Ben buradan üç I akımı geçirsem. Şuradan da bir akımı geçirsem. Dikkat ediniz. Kırmızıyla mavi arası paralel. Burası neydi? on iki I, on iki I. Sonra bunlar toplanır. üç ile bir akımı buradan dört geçer. Şimdi yukarıda e, <clears throat> dört ile on ikinin eşdeğeri ne kadardı? üç. Bir de burada var dört. Burası dört R. Hemen yanında şu var. Bir tane R de burada var. Değil mi? Ee, pardon üç. Şunu düzelteyim. üç var. Bir de burada var. Toplam dört. Evet. <clears throat> üçtü. on iki ile dördün bir de burada var dört. Dolayısıyla yukarısı dört, aşağısı ise R. Şimdi burası neydi? Kırmızı ile mavi arası. Şurası kırmızı, burası da mavi şey e, yeşil uç pardon.
Şimdi yukarısı dört, aşağısı bir E. V'ler eşit olması lazım. Yukarıdan geçen akım dört I. Biz buradan dört I akım geçirdiğimizi söyledik. Burası o zaman on altı I eder. on altı I olması için buradan on altı I akım geçmesi lazım. Şuradan on altı I. Yukarıdan da toplandı. Buradan yirmi I geçer. dört yukarıdan on altı aşağıdan. Şimdi olayı tamamladık. İş enerjiydi değil mi? I kare R çarpı T dersem. Şimdi W bir için yazalım. W bir geçen akım üç I. üç i'nin karesi dokuz I kare. Direnç dört R T sürede. Şimdi W beşe bakalım. W beşin akımı yirmi. yirminin karesi ne kadar yapar arkadaşlar? Şöyle dört yüz yapar. dört yüz I kare. Direncimiz R ve T sürede. Şimdi bunları sadeleştirelim. Önce şu sabitlerden kurtulalım. Ondan sonra şöyle şu da giderse dört bölü dört yüz. Şurası da yüz olur. Cevabımız dokuz bölü yüz olur arkadaşlar. Soru on üç. Elekt- şekildeki elektrik devresinde üreticinin bir dakikada devreye verdiği enerji kaç jüldür? Enerjiyi istiyoruz. E vitamini E eşittir V çarpı I çarpı T. bir dakika demiş. Onu altmış saniye olarak alacağız. Bu burada dursun. Şimdi potansiyeli biliyoruz. Akımı bulmamız lazım. Bu üçü birbirine paralel. Şimdi ikili ikili gidersem arkadaşlar şunun çarp bölü toplası on sekiz bölü dokuzdan iki yapar. iki ile ikinin çarp bölü toplası bir yapar. Ya da bir tanesi bölü kaç tanesi? Bir tanesini alıyoruz. Bundan kaç tane var? iki tane bir yapar. Şimdi burada yedi var. Yani devreden akım şöyle dolaşıyor. Geliyor. yedi, bir de burada. iki de bunun kendi eşdeğeri. Toplam on etti R. Dolayısıyla biz potansiyeli bulalım. I çarpı R dersek elli. elli eşittir. Akımı bilmiyoruz. Toplam direnç on dedik. R eşittir beş ohm olur. Toplam direncimiz arka, şey, pardon, toplam akımımız, akımı bulmaya çalışıyoruz. Ben I yazdım. I yazmam gerekirken R'yi yazdım. beş amper. Peki bunu bulduk. Şimdi yukarıdaki ifadeyi çekip yazalım. E eşittir. Potansiyelimiz ne kadar? elli. Akım beş. Geçen sürede altı. O zaman ne olur? yirmi beş. altı ile çarpsak yüz elli. iki tane de sıfır var. on beş bin joule olur. Cevabımız B olur. Soru on dört. Şekildeki devrede R direnci iki M kütleli suyun içerisinde üç R direnci M, M kütleli suyun içine konulmuş. Devreden T sürede akım geçirildiğinde birinci kaptaki suyun sıcaklığı delta T bir kadar, ikinci kaptaki suyun sıcaklığı delta T iki kadar artmıştır. Bunların oranı nedir? Şimdi devreden bir akım geçiyor ve aynı akım hem bunun içinden hem de bunun içinden geçiyor. Dolayısıyla bunlar seri, akımlar eşit. Şimdi siz şöyle, biz şöyle biliyoruz. Bakınız bir kalori dört jüldür diyelim yaklaşık olarak. Yani dört virgül on sekizdir de dört alalım. Şöyle düzgün yazayım. dört jül. O zaman Q kalori enerji olarak ne kadara karşılık gelir? E eşittir dört tane Q olur. Eğer ısıyı enerjiye çevireceksek enerjiyi bu katsayıya böleceğiz. Şimdi verilen enerji, enerji nedir peki? Vitamin V çarpı I çarpı T demiştik. Şimdi bunu da açarsak, V'nin yerine de I yazarsak burası I kare R çarpı T olur. Dolayısıyla şimdi Q neydi peki? Q da eşittir M C delta T, sıcaklık değişimi. E de buna eşit. Şimdi birincisi için yazalım. Şu iki M kütleli. Su ikisi de C'ler aynı. Birincinin sıcaklık değişimini bilmiyorum. Delta T bir. Şu ifadeyi yazıyorum. Enerji I kare. Aynı akım geçiyor. I kare. Hangi dirençten? R direncinden. Ne kadar sürede? T süresi bölü dört. Şimdi dördü yazmaya da gerek yok aslında. Çünkü ikisinde de aynı şeyi yazacağım. Şimdi ikincisi için şu denklemi yazıyorum. İkincisi için şu denklemi yazıyorum. Q'yu. Kütlemiz M. Su delta T iki. Buradan geçen akım I kare. Direncimiz üç R çarpı T bölü dört. Şimdi bu iki ifadeyi birbirine oranlayacağız. dörtler gider. T'ler şunlar, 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 şunlar gitti. M C'ler gitti. Ne kaldı şimdi? iki tane delta T bir bölü delta T iki eşittir bir bölü üç kaldı. Bu iki buraya bölü olarak gelirse cevabımız bir bölü altı olur arkadaşlar. Soru on beş. Şekildeki devrede T süre akım geçtiğinde suyun sıcaklığı delta T kadar artıyor. Buna göre delta T'nin daha fazla olması için öğrencilerden hangi, öğrencilerden hangilerinin yorumları doğrudur? Şöyle dedik. Q eşittir E bölü dörttür. Ya da dört virgül on sekiz. Burayı yazalım. M C delta T eşittir I kare R çarpı T bölü dörttür. Şimdi biz delta T'yi tek başına bırakacak olursak I kare R T bölü dört tane M C. Şimdi bakalım R bir direnci azaltılmalıdır. Eğer şöyle değer verelim mesela. Şurası altı R, altı ohm ya da şurası da altı olsun. altı altı eş değeri başta ne kadar olsun? üç ohm. Bu ilk durum. İkinci durumda bunu azalttık. üç oldu. altı ile üç on sekiz bölü dokuzdan iki ohm eder. Şimdi direnç ne oldu? Azaldı. Direnç azaldı. Şimdi V eşittir I çarpı R'dir. Potansiyel aynı. Eğer bu azalırsa bu ne olur? Akım artar sevgili arkadaşlar.
Doğru mu yaptık? Bir dakika. Delta T'nin fazla olması için e, R bir direnci azaltılmalıdır. Evet. Akım, ana kol akımı azaldı. Evet, burada bir sıkıntı yok herhalde. Bir daha bakayım. Kontrol edeyim arkadaşlar. Evet, bu bulduğumuz ana kol akımı. Şuradaki ana kol akımı azaldı. Peki şuradan geçen akım değişmiş midir? Şimdi şöyle diyelim. Ana kol akımı I olsun. Tamam mı? Ya da E I olsun. Şuradan geçen I üstü olsun mesela. Buradaki potansiyele bakarsak mesela altı I üstü değil mi? altı üstü. Sonuçta ana kol akımı artsa dahi şu uca dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şurası mavi, şu uç mavi, şurası mavi. Şu uç yeşil, tamam mı? Yeşil, yeşil, yeşil. Dolayısıyla şu üreticinin uçları değişmediği için arkadaşlar bu mavi yeşil arası potansiyel değişmeyecek. Tamam mı? E şimdi buradaki potansiyel değişmiyorsa direnç değişmediği için buradaki akım değişmeyecek. Evet, toplam akım artmıştır ama I üstü değişmemiştir. Dolayısıyla I üstünün değişmemesi bizim için şurada yazdığımız ifade R iki ifadesidir. Çünkü suyu ısıtan budur. Dolayısıyla akım, buradan geçen akım R ikinin üzerinden geçen akım değişmemiştir. O değişmezse T değişmez. Çünkü burada herhangi bir değişken değişmedi. Bu olmaz. R iki direnci artırılmalıdır demiş arkadaşlar. R iki direncini artırırsak şimdi ne olur? Biz R iki direncini artırırsak, bakınız şuradaki potansiyel epsilonu ölçen V olsun ki epsilon kadardır. Burası da V olsun değil mi? Şimdi V eşittir I çarpı R iki değil mi? Eğer biz direnci artırırsak, mesela iki katını arttırırsak akım ne olur? İki kat azalır, yarıya iner. Şimdi bu iki kat azalırsa akım iki kat, şey, direnç iki kat artarsa akım iki kat azaldığında karesi oranında azalacağı için bu dört kat azalır. Dolayısıyla iki kat artış, dört kat azalış bu azalmaya neden olur. Halbuki biz delta T'yi artırmak istiyoruz. Dolayısıyla bu da olmaz. Suyun kütlesi artırılmalıdır. Evet. E, pardon, azaltılmalıdır. Kütleyi azalttığımız zaman bakın M azaldığında bu değer artar. Neden? Çünkü payda azalmıştır. Değer artar. Dolayısıyla cevabımız yalnız C olur arkadaşlar. Peki soru on altı ama bir türlü ilerleyemedik. Evet, şekildeki devrede S anahtarı açıkken kabın içindeki iki kilogram kütleli suyun sıcaklığı on santigrat derecedir. Üreticinin iç direnci önemsenmediğine göre S anahtarı kapatıldığında dört dakika sonra suyun sıcaklığı ne olur? Öncelikle yazalım. Q eşittir E bölü dört alacağız. Çünkü bir kalori dört joule alın demiş. Bu ifadeyi açalım. M çarpı C çarpı delta T eşittir I kare R çarpı T bölü dört. Şimdi kütlemiz ne kadar? yüz gram, şey iki kilogram. O zaman iki bin gram olur. Suyun öz ısısı birdir. Delta T son sıcaklık eksi ilk sıcaklık. İlk sıcaklık onmuş. Şimdi devreden geçen akımı bulalım. Şu ikisi paralel. Ee, çarp bölü toplası yetmiş iki bölü on sekizden dört ohm olur. O zaman devreden geçen akım gelir. Bunun üzerinden geçer. Sonra bu dördün üzerinden geçer. Toplam eşdeğer on olur. altı artı dörtten. Dolayısıyla devrenin akımını bulacak olursak şu yüz akım çarpı ondan akım eşittir on amper olur. Onun karesini burada yazarsak yüz olur. Suyu ısıtan altıdır. E, süre dört dakika. E, dört çarpı altmış saniye bölü dört. Şimdi bu ifadeler dörtler gider. bir, iki, üç tane sıfır, bir, iki, üç tane sıfır gider. Burada şu ile şu sadeleşirse burada üç olur. Burada on sekiz kaldı. T S eksi on eşittir on sekiz olursa bu durumda son sıcaklık arkadaşlar yirmi sekiz santigrat derece olur. Cevabımız A seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, bir testimiz daha burada sona ermiştir. Gelecek testimizde tekrar görüşeceğiz inşallah. Şimdilik çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.